Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram Hafız İbni Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı ve şerhini Türkçe'ye Selamet Yolları ismiyle Ahmet Hoca'nın tercüme ettiği eserde okumaya devam ediyoruz. Kitabul Cenaiz bölümünde beş yüz doksan altı nolu hadis-i şerif. Ve an Ebi İshak radıyallahu anh enne Abdullah İbni Zeyd. Abdullah İbni Zeyd'in şöyle yaptığını nakletmiş. Edhalel meyyiti min kabli riclil kabir. Kabrin ayak ucu tarafından e, başlayarak ölüyü e, ölüyü kabre bıraktıklarını, soktuklarını nakletmiş. Tekrar okuyorum. beş yüz doksan altı nolu hadis-i şerif. Ebu İshak radıyallahu anh'tan rivayet olunmuştur. Buna göre Abdullah bin Yezid cenaze kabrin ayak ucu tarafından koymuş ve bu sünnettendir demiştir. Evet, hadisi Ebu Davud tahriç etmiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Abdülmuttalip oğullarından bir adamın cenazesini kılmış ve naaşının getirilmesini emir buyurmuştur. Getirmişler ve lahdin ayak ucu tarafından koymuşlar. Sonra emir buyurmuş ve yavaşça lahde konulmuştur. Bu meselede üç kavil vardır. Üç farklı e, fetva vardır. Bir, cenaze ayak ucu tarafından kabre indirilir. İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhi mecmain ve bazı diğer zevatın mezhebidir. İki, başucu tarafından indirilir. Buna kail olanların delili İmam Şafii'nin e, mutemet raviler vasıtasıyla merfu olarak İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet ettiği şu hadistir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir cenazeyi başucu tarafından kabre indirdi. İmam Şafii'nin bir kavli de budur. Üç. Kıble tarafından indirilir. Çünkü bu da kolaydır. Hanefilerin kavli budur. Zaten böyle yapılması için nas varit olmuştur. Nitekim ileride cenaze bahsinin sonuna doğru gelecek ve geceleyin cenaze defni hakkında ki Cabir hadisinin şerhinde görülecektir. İmam Tirmizi cenazeyi kabrin kıblesinden indirme hakkında nastan olan bu hadisi İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan tahriç etmiştir. Mezkur hadis hasendir. Fayde. Cenab-ı Cenaze kabre indirilirken kabrin üzeri örtülüp örtülmeyeceği ulema arasında ihtilaftır. Bazıları defnedilen kadın olsun erkek olsun kabrin üzeri örtülür demişlerdir. Delilleri Beyhaki'nin tahriç ettiği İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın hadisidir. Bu hadiste İbn Abbas radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Sa'd'ın kabrini elbisesiyle örttü demiştir. Beyhaki rahmetullahi aleyh, ben bu hadisi e, ancak Yahya bin Ukbe bin Ebul İzar'dan e, bellemiş bulunmak, bulunuyorum. Yahya ise zayıftır. Bir takımları kabri örtmek kadınlara mahsustur demek demişlerdir. Bunların delilleri yine Beyhaki'nin rivayet ettiği Ebu İshak hadisidir. Mezkur hadiste buna göre Ebu İshak El-Harth İbni Aver'in cenazesinde bulunmuş, kabrin üzerine elbise örtecek olmuşlar. Abdullah bin Zeyd buna razı olmamış ve o erkektir demiştir. Beyhaki diyor ki bu hadis mevkuf da olsa isnadı iyidir. Yine Beyhaki'nin Kufelilerinden bir zattan rivayet ettiğine göre şu hadis daha aynı hükmü ifade etmektedir. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh onların yanına cenaze defnederlerken varmış ve kabrin üzerine bir elbise yayılmış imiş. Ali radıyallahu anh hemen bu elbiseyi kabirden çek, çekmiş ve bu ancak kadınların e, cenazesine yapılır demiş. Evet, bu da e, okumuş olduk. Kabre e, meyyit nasıl e, indirilir konusunda e, mevzu bu konudaki yukarıda okuduğumuz hadis ve alimlerin bu konudaki açıklamalarını görmüş olduk. Bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.